Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Orta koridorda Cho'Gath oynuyoruz. Karşımızda Vladimir var. Elomuz altın üç, altın ikiye çıkmaya çalışıyoruz dostlar. Elimizden geleni iyi yapacağız. Erken oyunda Vladimir karşısında çok bir aksiyon potansiyelim yok. Ben onu öldüremem, onun da beni öldürebileceğini pek sanmıyorum. O yüzden sebeple videoyu çok uzatmamak adına kayda kısa bir ara vereyim. Aksiyonlu kısımlarda devam ederiz. Haydi bakalım. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Zed'in burada başı biraz belada. Ben şöyle hafiften bir yanaştım ancak e, bence devam etmememiz en iyisi olur. Zed'i kurtarmayı başardık. İş görür diyelim. Dakika üçte on yedi farmımız var. Oyunda bizim için sakin bir şekilde devam ediyor. Dostlar Zed bir gelirim dedi. Ben de şöyle hafiften bir bakayım dedim. Ee, tamam havuzunu aldık. Biraz şöyle yavaşlatsam. Biraz da böyle yavaşlatsam. Biraz da böyle yavaşlatıp şöyle bir şey yapsak. Ah ah ah, ah bu flashlar, ah bu ghostlar. <laughs> Hadi bakalım. İşaretleyelim, iş görür diyelim dostlar. Ee, eyvah eyvah. Üst koridorumuz biraz zor durumda. Şu anda maçtaki bütün ölümler üst koridordan çıktı. Neyse hadi bakalım. Devam. Dostlar item'ımızı aldık. Mid'e geldik. Vlad burada geri dönmek isteyecektir. Tabii ki Vlad'ın geri dönmesine izin vermeyeceğiz. Kendisi Flash ve Ghost'la girmeyi tercih etmiş oyuna. Ee, dolayısıyla onu kule altında iyicene sıkıştırmak istiyorum. Şöyle bir şey yapayım.
Enemy has been slain.
Hmm, tamam Vlad. Bir de şunlar vursun. <laughs> Tamam, iş kamyonu kaçırmayalım. Tamamdır. Eee... Vlad'ın canı az, item'ı yok. Hani kesebilir miyiz? Bir hata yapması lazım veya Zed'in bir gank daha bakması lazım. Ancak burada kayda girmemin sebebi hani e, burada bir baskı uygulayıp tamam. E, baskı uygulayıp Vlad'ın az item'la oyuna devam etmesini sağlamak. Zed böceklere başlarım dedi. Bu planları değiştirir dostlar. Böceklerden gidip bir tanesini yemek istiyorum. Şöyle yapalım. Bir tane daha böyle yapalım. Ondan sonra Vlad'ı kendi haline bırakalım. Zed'e diyeyim ki geliyorum diyeyim. Ultim de hazır. Ultim de böceklere bin iki yüz vuruyor. Haydi bakalım. Şuradan bir tanesini alalım. Geri orta koridora gitmeyeyim. Şurada bir duracağım. Burada bir duracağım. Briar geliyor. Evet. Ee, Zed. Kutu bırak. Tamam. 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 Peki. Ee, bizim hafif hafif çıkma vaktimiz gelmiş. Mundo ne yapıyor arkada diye bakıyorum ama Mundo'nun işi zor dostlar. Çok öldü. <laughs> Neyse neyse. Yapacak çok bir şey yok. Ee, ben hemen şuradan lane'i iteyim. Şu Briar'ı gelmeden. Hala flash'ımız var. Şu kamyonu alabilirsem eğer Briar gelmeden harika olur açıkçası. Tamam. Kamyonumuzu aldık. Şöyle yavaş yavaş dışarı çıkalım. Tamam. Evet. Zed bana doğru geldiğini söyledi. O zaman buraya bakalım mı?
Evet. Haydi Zed. Susturdum Zed. Bir de hoplattım. Gerisi sende dostum. Benden bu kadar diyeyim. Zed oradan Briar'ı çıkarmayı başardı. Anam. Bir yardıma ihtiyacı var gibi duruyor. Tamam. Tamam tamam. İyiyiz iyiyiz. <laughs> Flash gereksiz miydi, gereksiz miydi? Orası biraz şüpheli ama riske atmayalım dostlar. Lulu falan da kapatmış. Ben onu hiç görmemiştim. Haydi bakalım. Devam. Dostlar şöyle üst koridora doğru yaklaşıyorum. Ornn'un canı oldukça az. Şuradan kendisine bir selam vereceğim. Tamam. Tamam bu olur. Biraz yalapşap oldu. <laughs> Ancak oldu. Ornn neden üstüme atladı? Tam ona emin değilim. Dönelim alışverişimizi yapalım. Devam edelim. Haydi bakalım. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Vlad'la burada bir mücadele halindeyiz. Ee, Vlad muhtemelen benden kaçar mı? Tamam kaçmasa bile biraz çalışalım Vlad'a. En azından anam ultisini attıysa kaçalım dostlar. Bir de şöyle bir şey yapayım. Tamam. Ee, Vlad'ın ultisini almış olduk. Dakika on ikide bizim bir sıfır bir skorumuz var. Ancak bizim takım beşe sekiz geride. Ee, Mundo burada bir aksiyon halinde. Tamam. Tamam. Mundo işini halletmeyi başardı. Ee, bu arada Vlad tapa bir gank bakınca kulesinden birkaç plaka sökmeyi başardım dostlar. Zed'in bana geldiğini görüyorum. Ee, Zed oynar mıyız buraya? Vallahi geldi Zed. Ben şöyle hafiften bir takip edeyim. Bir de şöyle bir şey yapsam. Tamam. Böyle, böyle bir şey yapalım. Zed. Zed. Bas ultiyi ona. Dostum. Ah ah ah. Eyvah. Briar ultisi. Nereye? Nerede? Nerede? Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Ee, dostlar oldukça yalapşap oldu. Ancak çıkarmayı başardık. Maalesef Zed'in ultisi yokmuş. Ee, ancak çok sorun değil. Tamam. Ee, şimdi bir açgözlük yapacağım. Belki Briar'a burada bir kill. Eyvah eyvah eyvah. Vallahi verdik. Vallahi verdik. Bir açgözlük yapacağım dedim. Dönüp bari kuleye vursaydım. Neyse. Devam. Dostlar şöyle bir kayda gireyim. Briar'la Mundo'nun bir mücadelesi var tapta. Nasıl sonuçlanacak tam olarak bilmiyorum ancak Zed de oraya gidiyor. Ben de oraya yaklaştım. Ultim yok. Evet, evet. Tamam bu olur. Ornn'u susturalım. Ornn'u hafiften çalışmaya başlayalım. Şöyle Zed'i korumak amaçlı şöyle bir şey yapayım diyeceğim. Maalesef olmadı. Dostlar geri çıkmamız lazım artık. Vlad nerede tam olarak bilmiyorum derken Vlad kendini gösterdi. İş görür diyelim. Ee, bir yukarı çıktık. İstediğimiz gibi bir sonuç alamadık maalesef. En azından bir asist alsak fena olmazdı. Şuradaki şu totemi temizleyeceğim. Ondan sonra hemen solu e, Vlad'ın yanında alacağım diyeyim ama Vlad geri çıkıyor. Biraz bir kayda devam edeyim. Merhaba Vlad.
Vlad'la biraz dövüşelim. Tamam, ıskaladık. Evet, hala ıskalıyoruz. Anam minion block. Şöyle bir şey yapsam. Olmadı. Tamam. Ee, dostlar, beni döver bence. Gücüm yetmiyor maalesef. Aha, belki şimdi. Ah, olmadı, olmadı, olmadı. Olmadı ama Z gelirim diyor. Dolayısıyla şöyle hafiften bir devam edelim bakalım. Hı, Z, Z. Hazır mıyız dostum? Hazır mıyız dostum? Tamam. Ah, kaçırdım. Tamam, hadi Z. Şimdi susturdum. Evet. Oy, gene mi bu? Tuttu mu? Oho, çoktan uzamış bile. Tamam tamam, sorun değil. Ee, dostlar, lane'imizi iteceğiz. Vlad'ın e, kulesini çalışmaya başlamıştık. Şu kuleyi hemen hızlıca tamamlayıp e, dönüp alışverişimi yapayım. E, Jinx geliyor. Kuleyi tamamlamama izin vermeyecekler gibi gözüküyor. Tamam. Şuradan şu minyonumuzu yiyelim. Şöyle bir şey yapalım. Ondan sonra dönelim. E, Briar da şuralarda tehlike olmasın. Tamam. Dostlar, şöyle bir kayda gireceğim hafifinden. Vlad da burada. Tekrardan bir mücadele içinde buldum kendimi. Mundo o tarafta. Mundo'ya maalesef yardıma gidemiyorum şu anda. Bence burada yapabileceğim en güzel şey şu lane'i hızlıca itmek olacaktır. Zed'in bana geldiğini görüyorum bir kez daha. Ee, aslında acaba anam Mundo iyi dayandı. Mundo geldim lan. Geldim dostum Mundo. Mundo. beş saniye, dört saniye. Tamam. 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 Evet, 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 evet. Şö- şöyle bir şeyler yapacağım. Tamam, bu olur. Şöyle biraz Vlad'a çalışalım. Vlad'ın ultisi var mı yok mu bilmiyorum tam olarak ama. Anam ne güzel. <laughs> Tamam. Vlad'a çalışmaya devam dostlar. Şöyle bir Q. Gene tutturamadık. Ultiyi kafamıza yedik. Vlad'a bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Susturup kaçayım. <laughs> Aman aman aman, potumuza da basalım. Şöyle bir şey yapacağım. Kaç dostum kaç. Kaç çok kaç. Çok kaç. Çok kaç kaç. Hadi Mundo. Haydi Mundo. <laughs> Evet, Mundo orayı halletti. Yalnız üzerimize birazdan bir Briar ultisi gelecekmiş gibi hissediyorum. Ben şöyle şurada yerimi alayım. Döneyim. Bizim orta kule de gitti bu arada. Neyse, devam. Dostlar, iki kule verdik. Artık bizim de bir kule alma vaktimiz geldi. Şöyle bir şey yapacağım. Bir de böyle yapalım. Sonra da yesem. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu?
Uf, o nasıl bir can çekme Vlad? <laughs> Aferin Thresh dostum sana. Ee, dostlar midden iki kule verdik. Hani Briar'a bir oyun yaptık ama e, takip ettik. Vlad filan ortalık karıştı. Ee, ancak bizim için çok iyi oldu mu olmadı mı ona tam emin değilim açıkçası. Neyse. Ee, biz de bir kule çıkarmaya başardık. Ancak bir tane kule halen alacağımız var. Haydi bakalım. Devam. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Vlad'a burada biraz sataşıyorum. Şöyle bir şey yapsam, Vlad bir hoplasa, bir tane daha vursam olmadı, olmadı. Yanımda Miss Fortune var. Tamam, bu olur. Tamam. Site'imizi çıkarmayı başardık. Vlad dostum gel. Tamam, tamam. Bir adım geri atalım, bir adım geri atalım. Jinx geldi. Bir zırhımız yok şu anda dostlar. Halimiz harap olmasın ondan sonra. Mundo güzel bir şekilde tapı itiyor. Dakika yirmi ikide yüz yirmi beş farmımız, dört bir üçte skorumuz var. Maçta on yedi on altı bizim takım üstünlüğüne devam ediyor şu anda. Mundo da fena değil. Biraz toparladı. altıya sekiz oynuyor dostlar. Alt koridorumuz güzel. bir sıfır üç yedi kere gayet yakışıklı. bir iki bir Thresh harika. beş beş üçte ormancımız var. Şimdilik kafa kafaya bir oyun diyebilirim. Bakalım kapatmayı başarabilecek miyiz? Dostlar şöyle bir kayda girelim. Briar beni biraz kovaladı. Zed buraya yaklaşıyor. Vlad. Vlad ona bindin. Tamam. Tamam. Vlad harıl harıl gidiyor. Harıl harıl gidiyor. Bakalım Vlad'ı burada kıstırabilecek miyiz? Şöyle bir sustursam. Ondan sonra da bir yesem. Evet tamam. Vlad'ı çıkarmayı başardık <laughs> ama ancak maalesef e, kuleye hasarını vermeyi de başardı. Thresh burada. Thresh dostum geliyorum. Var mı? İki, ikimiz de kesecek. Thresh beni çıkar buradan. <laughs> Ben orada güçlüyüz sanmıştım ya. Eyvah eyvah. Thresh de gitti. Briar oradan döner. Miss Fortune da yakalar dostlar. Triple'ları aldı. Zed de Lulu'yu çıkarmaya başladı. Mundo'muz da split'e devam. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Thresh arka tarafta bir oyun çeviriyor. Ben de oraya bir bakacağım. Thresh ne var dostum burada? Lulu, Lulu'yu hafiften bir kısladık. Ancak gözüm Briar'da gene de şöyle bir şey yapsam. Mm-mm. Thresh bir, ke bir kere daha yakaladı. Şöyle bir sustursak. Dostlar burası kötü. Burası kötü. Bizim güzel bir Briar fokus atmamız gerekecektir. Miss Fortune'u kurtarabiliyor muyuz? Şöyle bir susturalım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Perişan olacağız dostlar. Perişan olacağız. Bir Q daha atalım. Şöyle bir şey yapalım. Şuradan birini tuttuk. Çıkarmayı başaralım. Bir sustur. Bir Q.
Tamam, Vlad'ı hoplatmayı başardık. Vlad'a biraz çalışacağız. Sonra dönelim Ornn'a. Ee, dostlar Miss Fortune'ı verdik. Ancak gerisi bizde diyelim. Dakika yirmi altı, on tane stack'imiz var. Ee, üç kişi yemişiz şimdiye kadar. altı tane minyon, bir tane de böcek almıştık. İş görür diyelim. Daha iyi olabilir miydi? Kesinlikle olabilirdi. Ee, Vlad için biraz erken atıyorum. Hani havuzuna girmeden önce basayım, ne hasar varsa ne olur ne olmaz diye. Belki bir şeyler olur diye. Ee, bir de pek bir ejder yiyemedik bu oyun. Neyse. Ee, durum güzel dostlar. İş görür. Devam. Dostlar mid'e doğru yaklaşıyorum. Thresh burada bir şeyler karıştırıyor. Lulu'yu yakaladı. Mundo orada. Ben de şöyle hafif hafif yanaşayım. Hatta şöyle ortadan ortadan yanaşayım. Lulu'ya da dedim ki gitme be Lulu, gel. Tamam. Ee, sırf stack için dostlar. <laughs> Lulu'nun oradan çıkması çok mümkün değildi ancak e, Vlad da flash'ını attığına göre bence burada bir baron açısı var.
Everything nowadays.
Baron baron. Gelin gelin. İnhib açıp ne yapacağız? Gelin. İnhibe açarız. Tamam. Thresh'le Mundo kalmaya karar verdi. Zed, ben ve Miss Fortune Baron'dayız. Ben şöyle Baron'a iyicene yanaşmaya çalışayım. Zed'e vurmasın. Bana vur Baron. Tamam. Konumumuzu aldık. Eee... Briar on dört saniyeye geliyor. Gözümde bir yandan bu tarafta Mundo ve Thresh takılıyorlar. <laughs> Ay Allah, Mundo da nasıl karakter yani. Ee, hani erken oyunda çok kill vermesine rağmen, ay ben onu yiyecektim Zed ya. Neyse. Ee, erken oyunda çok kill, kill vermesine rağmen şu anda tank gibi duruyor önde. Devam dostlar. Dostlar orta koridordan baskımızı arttırdık. Mundo alt koridorda. Ben şöyle bir şey yapsam tutar mı kimse? Maalesef ıskaladık. Birazdan birimizin üstüne bir Briar ultisi gelecektir diyeceğim ama. Eyvah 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 dostlar dostlar. Oo, oo, olmaz. Başka, başka birini yakala. Thresh. <laughs> Tamam. Şöyle Mundo'ya desteğe gelelim. <coughs> Pardon. Aha yakaladı. Hop. Sustur. Tamam. Ee, Briar'ı yamyamladık. İş görür dostlar. Oradan da Jinx'i de Zed çıkardı. Ben de böyle ortada yürüyorum genel olarak. Kule falan taklıyorum. Bir işe yaradığım yok aslında. Ee, lane'imizi güzel tuttuk. Onun dışında çok bir şey yapmadık. Takım güzel, iyi koordine. Hani e, bireysel olarak öyle lane'ini ezen kimse yoktu. Ancak takım olarak güzel oynadık diyebilirim. Ee, yarın gece saatler on iki sıfır sıfır gösterdiğinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük bu kadar.